Evet, kayıttayız tekrar. Şunu vereyim. Birinci kameramızı çıkartıp ikinci kameraya geçelim.
Şarjörü değiştirdik.
Yedek şarjörümüzü taktık. Sabah altıda yola çıktık. Şu an saat ona on var. altı on beşte tam start vermiştik. Yaklaşık
altı, on dört saat, üç buçuk saattir yoldayız.
üç buçuk saattir yoldayız. Ortalama seyir hızımız yirmi knotlarda. Hava yattığında devrimizi üç bine alıyoruz. yirmi bir buçukları görüyor. Ama biraz yükseldiğinde iki bin sekiz yüz devre düşürüp on sekiz on dokuz knotları görerek gidiyoruz. Bu yeni nesil kablosuz su üstü radarı, Furuno'nun ürettiği Wi-Fi radar olarak geçiyor.
Sorun o. Wi-Fi radar.
Son derece kullanışlı, renkleri falan çok güzel. Yaklaşık yetmiş seksen bin lira civarında bir e, fiyatı var. Herhangi bir tablet alıp adapte edip kullanabiliyorsunuz. Ee, Marmara Adası'na yaklaştık. üç buçuk saatte yaklaşık altmış yetmiş mil civarında bir seyir yaptık. Ne kadar yolumuz var kaptanım?
Yok, bir bu kadar daha var. yetmiş mil daha var Çanakkale'ye varmak için.
Bir yetmiş milimiz daha varmış. Şunu dümene tutayım. Dümen güzel bir kamera tutucu oldu. Nasıl olsa otopilotla gidiyoruz. Herhangi bir şey ellemeye, müdahale etmeye gerek yok. Bugünkü programımız ilk stop yerimiz Çanakkale Limanı olacak herhalde.
Yakıt almak için.
Orada yakıt alacağız. Yakıt tankımız totalde altı yüz litre. Ee, Tuzla Viaport Marina'dan Çanakkale'ye kadar da yaklaşık dört yüz dört yüz elli litre civarında yakıt yakmayı planlıyoruz. yüz elli litre yakıtla giriş yapacağız. Bakalım Çanakkale'de ne kadar yaktığı belli olacak.
Belli olacak.
Teknemiz yeni. İlk seyrine çıktık. Arkada Mister Camcı Halil Bey bıyık altından gülüyor. Sizinle de biraz konuşalım. Fikirlerinizi, görüşlerinizi alalım.
Birer drone istek mi?
Konuyu kapatmak istiyor direkt ama diyemez. Bu koltuk üç kişi alır. İstersen gel biraz anı biriktirelim burada.
Güzel.
Sonrasında beraber konuşuruz, muhabbet ederiz. İzleriz.
Tost yaptılar.
Koltukla hep beraber gitmeyelim arkaya.
Gideriz.
Vallahi gidebiliriz.
En azından bir beş on dakika gideriz ya.
Ar arka, arkaya yaslanmazsak sorun olmaz.
Şey değil. Koltuğu üçledik. Evet.
Sabah çıkışı Halil yaptı Tuzla'dan.
İyi gidiyoruz.
Yolda e, sabah biraz yükseldi hava. Bir saat, bir buçuk saat kadar. Sonrasında şu an gördüğümüz gibi gayet güzel, stabil bir şekilde devam ediyoruz.
İyi, güzel oldu ama.
yirmi bir hafta gayet güzel ya. Seyir için.
Takımlarımız.
Denizde de kimse yok ya.
Hiç kimse yok. Hadi biri gelsin, geçsin, şey yapsın.
Hiç kimse yok. Şunu kapat bari, boşuna çalıştırıyorsun. Kendini.
Vallahi. Bir tane yük gemisi gördük sadece. Onu da solladık, geçtik.
Ya balıkçı falan da yok.
Evet.
Bir tane gördüm ben az önce. Troll vardı bir.
Sancak tarafımız Marmara Adası, İskele tarafımız ise e, Bandırma Kapıdağ Yarımadası.
Kapı da.
Bir tarafını çek.
Feribotların geldiği yerler burası galiba. E, bu Yeni Kapı Bandırma feribotları.
Onlar şuradan çıkıyor bak. Bandırma şuradan çıkıyor.
Heh. Şuraya bir yere geliyor bence.
Yok aşağıya geliyor. Körfezin ağzına bak şurada.
Evet.
Şuraya geliyor.
Bu taraftan geliyor.
Bak Bandırma burası. Buradan kalkıyor.
Ha, direkt oradan.
Aşağıda bu tarafta kaldı.
Evet, önümüzde şu an Avşa Adası gözüküyor. Avşa Adası'nı geçtikten sonra
Ondan sonra direkt Gelibolu'ya doğru gideceğiz.
Avşa Adası burada.
Orası
Sonra
Boğaz girişi olacak.
Kara, Karabük, Karabük'e Gelibolu.
Gelibolu, Çanakkale Boğazı.
Sonra da burada mı av yapacağız? Planımız o mu? Çanakkale'den yakıt alıyoruz. Devam.
Yakıt alır almaz direkt devam. Vakit kaybetmeden
Bozcaada'ya. Şey Gökçeada'ya.
Gökçeada, burası ne burnu?
Anafartalar.
Anafartalar arası. Burada av mı yapacağız şimdi?
bu bölgeye geçeceğiz bakalım. Orada yatık bir havayı yakaladığımız anda Fula'ya çıkacağız.
İnşallah.
Elimizde dürbün.
Ağzımızda pro.
Zıpkınımız hazır. Sırtılarımız hazır. İlk hedefimiz kılıç.
Adaları şuradan görerek geçelim de.
Şu an ortalama yakıt tüketimimiz nedir kaptanım? Bir de makineler neler? Bize bilgi verir misin?
İki tane Yanmar iki yüz ellilik dizel makine var şaftlı.
Altı silindir mi?
dört silindir. otuz iki yaklaşık altmış beş litre yakıyoruz.
Doğru mu peki?
Aşağı yukarı burada gösteren doğruya yakındır ya.
Deneyeceğiz zaten, anlayacağız.
Saatte altmış beş litre yakıyoruz. yirmi bir knotla sürat. Yani üç litrenin biraz üstünde yakıyoruz. Milde.
Tahmini olarak peki e, İstanbul Tuzla'dan son hedefimiz Karaburun. Kaç mil yolumuz var ve bu kadar mil yolda e, biz ne kadar yakıt tüketeceğiz? İstanbul'dan İzmir'e
iki yüz elli çarpı üç desen
yedi, en az yedi yüz elli litre yakıt yakacağız.
bize maliyet ne olacak?
Yani bu hızlarla gidersek öyle tabii.
Kaç? iki yüz elli mil yol, yedi yüz elli litre yakıt.
Tabii.
yedi yüz elli litre yakıtla bugün e, kırk bin lira civarlarında mı şey?
dört gazı otuz bin lira. kırk lira olsa otuz, otuz beş falan.
kırktan fazla ya.
otuz beş bin liralık mazot yakarız.
otuz beş bin liraya denizden seyir yapıyoruz.
Evet. İnşallah bakalım.
Hadi bakalım. Kazasız belasız.
Bu, bunda hani yan masraflar hariç. Bu sadece yakıt.
Evet.
Yemesi, içmesi, ıvır zıvır.
Arıza olmasın da gerisi hiç önemli değil.
Arıza olması hiç önemli değil. Hiç.
Gerekirse iki katı yaksın.
Aynen öyle.
Umarım
Keyfimiz kaçmasın.
Sorunsuz gidelim. Maliyetler hiç önemli değil.
Bakalım kırmızı balık bulabilecek miyiz?
İnşallah.
sekiz on tane
Sinay'a geçelim.
Sinea bölgesinde
Yarın.
Sinay arka tarafta.
Yarın.
noktalarımız var.
En son Karaburun'a girmeden önce.
Arka taraf.
Direkt aşağı inmeyeceğiz de yukarıdan ineceğiz.
Yukarıdan oğlum Babakale'ye girmemiz lazım.
Hayır, arkaya dolaşmayacağız. Dolaşmayız arkadan.
Bak, arkasına gidersek yakın olur oraya.
Midilli'nin arkasına. O zaman yakın olur ama bakarız, bilmiyorum.
Bakarız ya, yarın hava durumuna da bakarız.
Hava durumuna göre.
Hava yatık olursa yürürüz.
Evet, Marmara Adası sancağımızda gözüküyor. Tepesinde kar mı var onun?
Galiba. Mermer ocakları da olabilir o.
Nasıl?
Beyaz beyaz.
Bembeyaz.
Aynen kar değil o ya.
Yani orada kar varsa burada da olması lazım.
Evet.
Mermer ocaklarıdır o, beyaz beyaz.
Şu ana kadar yaklaşık yetmiş mil falan gittik herhalde.
yetmiş geldik evet.
Kalan yolumuz yüz seksen.
Evet, tam olarak öyle. Çanakkale yaklaşık yüz kırk beş mil. İlk stopun oraya yarısını, yolun yarısını geldik aşağı yukarı.
Evet. Yolculuk gayet keyifli geçiyor. Birazdan sucuklu yumurtamızı yapacağız.
Evet.
Kahvaltıya geç kalıyoruz ama yaparız.
Acıktık mı? Saat on. Aslında hava güzel şu an için, biz yavaştan geçebiliriz kaptanım.
Yapabiliriz.
İstiyorsanız şey yapayım, bir tık yol düşeyim.
Bence güzel olur. Tıkır tıkır.
Hem sakin olur.
Ya yirmilere falan düşüyor, on dokuzlara.
Bir iki sekiz yüze falan düşelim olmadı.
Gerçi gene sıkıntı yok ya.
Var mı?
Musluğu arkaya alalım istiyorsan.
Nerede, ben nerede yapmayı planlıyorum? Dışarıda mı?
Şey, bur- burada yaparız ya.
Tamam.
Birimiz tutar, birimiz şey yapar.
Şurada yerde.
Yok ya burada.
Masamız olur.
Bak şurada tutacağız birimiz, birimiz de hemen beş dakika sürmeyecek zaten işimiz.
Aynen öyle.
Olur.
Temiz temiz yaparız.
Bak arkadan birazcık camı açarız. Hava gider.
Bu, bu da...
Güzel olur.
Yine de biz iki sekiz yüzlere falan düşelim de.
Ben şunu alayım buradan.
Ha, istiyorsan şuralara, oralara bir yerlere.
Şöyle tepeye bir yere alalım bunu da. Kaydımız devam etsin. Tuvalete nasıl gidiyoruz kaptanım? Buradan yapıyor mu?
Nasıl?
Yapayım yandan. Su gelir mi? Tuvalete gidiyor.
Tuvalete gitti ya.
Ben de gideceğim ya.
Ne?
Ben, neyse ben dışarı gideyim.
Ya hızlı gidiyoruz da ondan.
Bir şey olmaz ya.
Ara ara devir değiştirmek de iyi olur.
Amca düşür kaldır. Nefes alsın adam.
Bir de çok iş var ha.
Oo, maça iyi.
Maça. İstanbul'un bütün pisliği buraya yıkılmış demek. Baksana çok pis yerdeyiz.
Musluğun tepesine elektrik bantı gibi bir şey sarsak yeter zaten.
Ne?
Musluğun tepesine.
Cıp kelepçeyi sıkacağız oraya, olay bitecek.
Kelepçe de olacak.
Hem musluğu var hem tepesi var değil mi?
Evet.
Ben de geçeyim geliyorum.
Ben de şurada hazırlıkları yapayım hemen. Hop, kaydım düşüyordum. Kaptanım bu aşağıyı kapatıyorum ben.
Nasıl?
Şurayı kapatıyorum.
Olur. Kapıyı da kapatıver istiyorsan.
Düşüyordum. Kaydım.
Evet, evet. Kapıyı da çek. Ya da fark etmez ya. Yani kapıyı çekersen düşmeme olayı daha iyi olur.
Şeye, direğe tuttum öyle kaldım. Zemin kaygan ya. Bak gidiyor. Evet. Artık sağlam ellerdeyiz.
Rövaşata çekme.
Vallahi gidiyor. Çok pis kaydım. Nurgaz sponsorumuz. Şunu zemine koyalım. Açmayacağım.
Özlem Hanım Nitromac.
Ha, sonra bakarım.
Ben ne yapayım? Ben, ben buradan tutayım mı sen mi kıracaksın? Ne yapacaksın?
Ha? Ben sucuk doğrarım.
İstiyorsan ben de o tarafa geçeyim.
Sen çok güzel sucuk doğruyorsun.
Doğru kolay. Bastırma. Vereceğim. Tamam.
Kağıt havlu nerede?
Ya tavlu.
Kaptanım kağıt havluyu ne yaptın söyle.
Altlarına bak oğlum.
Yok.
Ya da kameraya düşmüştür. Oğlum değil mi? Çantalı buraya.
Abi dört, arkadan dört
Şey sucuk
Su mu?
aşağıya.
He.
Yok oradan gitsin.
Çantamı benim kameraya düşmüştür ya da. Nerede, nerede olacak?
Malzemeleri alayım.
Geliyor.
Aga bir tık daha düşeyim istiyorsanız.
Sıkıntı yok. İyi.
Sucuk. Pastırma. Ice tea içer misiniz kahvaltıda? Kaptanım. Ice tea.
Bilmiyorum abi.
Meyve suyu içeriz ya.
Sen?
Yani hepsi de olabilir. Meyve suyu da olur, ice tea de olur.
Karar verin. Ne istiyorsun?
Yani bana da fark etmez. Oradan uyarım.
Ben, ben meyve suyu içeceğim.
Sen?
Ben de meyve suyu içerim. Ice tea, ice tea olabilir. Meyve suyu ne?
Şey var.
Meyve suyu ne var?
Ananas var, elma var.
Yo ice tea içeyim.
Tamam tamam ben de ice tea içerim orada, hiç bozma.
Karıştı.
Bak şey var. Şunun altında plastik tabak da var. Şurada plastik tabak var. Şu arkalarda bir yerlerde olması lazım. Torbada, mikro torbasında falan.
Şeyler.
Tamam.
Tabak, çatal bir şeyler. Ufak ufak yap sucukları da lokmalık olsun lan.
İri kıyım yapacağım, kolay olsun.
Uğraşmayalım. Bölmekle onları.
Bence de ufak yap.
Ufak yap, tak tak atı atı verelim ağzımıza.
Şöyle işte ya.
Ha tamam oldu.
Eş, eşek, eşek doyuran yapma. Öyle yapalım.
Yaptığı işlere bak arkadaş, illa uğraşacak.
Yan kesim her zaman daha iyi. Mangallık gibi olsun.
Yağ dökeceğiz mi? Direkt sucuğun yağı yeter mi?
Çok az dökelim bence. Yağı azdır.
Bence çoktur.
Kasap suyu değil ki bu. Bilmiyorum, siz bilirsiniz. İstiyorsanız bir deneyelim.
Bir damla dökmek lazım çünkü pastırma da var.
Dök dök bir damla dök. Aynen öyle.
Bir damla dök yani. Pastırmalı mı koyacaksınız?
Oo.
Pastırmalı sucuklu.
Bre.
Pastırmaları sonra dizeceğim üstüne. Kaşar da eritelim mi?
Oo. Kaşarımız yok ama.
Yok ama.
Tamam tamam. Az bir şey yeter. Zemini ıslatsın yeter. Silipimiz var değil mi?
O değil de bu yağın kapağı kapandı.
Tamam.
<laughs> Bir dökecek var ya.
Otur. Oturuyor zaten ya.
Bak bak. Poşete mi koyalım?
Ha, ya bu dibe oturuyor zaten ya yerine.
Açıyorum hocam.
Yüzde kaç oldu? Bulamadım. Telefon çalmıyor, ondan bozulmuş.
Ne yapacağız? Sen sapı tutacaksın aga, yapacak bir şey yok. Saptan biri tutacak.
Aynen öyle.
At atacağız sucukların içine.
Açıyorum.
Azıcık daha yavaş değil mi? Teknenin başı aşağı düşer. Daha dengeli olur.
Böyle yaparız ya. Ben ayarlarım dengeyi onu böyle.
Evet, evet,
Tüpün altını kaldırırız. Tavanın kenarını kaldırırız.
Tabii tabii buyurun. Buyurun.
Tamam. Tamam. Maaşından kesin. Ne gerekiyorsa yapın. Anlaştık. Tabii ki de. Maaşından kesin. Gerekeni yapın. Tamam. Herkes kimsenin şeyini çekmek zorunda değilsin. Tamam. Görüşürüz.
Alev çıkarttırayım böyle salkalayayım.
Sahil güvenlik geliyor peşimizden yardıra yardıra.
Peşimizde değil askeri gibi galiba.
Şey, tahta kaşığım burada.
Bence onu tutmana gerek yok.
Ben karıştırayım. Ha?
Onu hiç tutmasa. Ben tavayı tutuyorum zaten.
Ha, tamam.
Bir kişi tavayla tüpü tutsun, bir kişi de işi yapsın.
Aynen öyle.
Arkadaki pencereyi de azıcık açıver bari.
Niye ya kokacağız dükkan?
Çok az. Ha tamam yeter o. Hava sirkülasyonu yapsın. Bırak kıyamet kopuyor içeride. Azıcık açtı. Yok şey rüzgardan.
Düz.
Alev çıkarttırayım şöyle, şöyle çalkalasam mı?
Yanıyor, yanıyor.
He?
Şöyle bir havaya atıp yere indirsem. Yeter.
Sen ters çevir. Atayım pastırmaları üstüne.
Bak, bastırmayı en son atmayalım.
Atar üstüne yumurtayı kırarız. Aromaları patlasın. Alayım ben saçıya tavayı.
İnsan şunu ya sucuklu yapar ya pastırmalı yapar. İkisi bir arada olur mu ya?
Olmaz.
Kaşarı bile koyacağız da yok.
Olmaz mı ya?
Sıvı.
Bakayım. Bak bakayım. Yeter herhalde.
Yeter yeter, burada da var. Bakayım bir.
Öp. Yanıyor.
Kabukları gönder hemen buraya. Görünce. Ondan sonra elini de bir silip inesin. Yumurta kabuklarında bakteri olur ya.
Ha, bu tavukların götlerini kırıyorlarmış kaptanım. Burası açıldı.
Ha?
Burası açıldı.
Nasıl açıldı? Ha? Oturması lazım burada.
Çok pis düşer. Allah.
Nasıl çöpe? Azat biraz.
Hemen geliyor yumurtalar. Büyük.
Allah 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 Allah, her taraf yumurta olacak.
Son yumurta bükücü.
Az, az sakin lan, yavaş.
Yavaş vur birbirine.
Yavaş. Her taraf yumurta oldu.
Tamam yeter.
Nasıl?
Yeter yeter tamam.
Bir tane kafana kırayım mı?
Dur.
Ya bırak ya, dur Allah aşkına.
Dur. Patlar bir de.
He?
Ya abicim
Patlar bir de.
Yok mu bak?
dur dur.
Patlar bir de.
Yapma yapma.
Kaptanım bugünlük yeter herhalde. Kaç oldu?
Yeter. Yeter yeter tamam yeter.
dört altı yumurta.
Dur yerleri yerleri her tarafa yumurta.
Nerede? Göster bana.
Masa, yerler.
O değil, yumurta düşmesin de.
Dur.
İstemez.
Tuz istemez. Kaptan şey var ya.
Bastırma var.
Pastırma var. Sadece onu güzelce bir karıştırmamız lazım.
Ben yapamıyorum.
Karıştırayım mı?
Bekliyorum. Sen al sen bunu.
Bak yerleri de var ayağında.
Bak çok fonksiyonlu çalışıyorum kaptanım.
Aslansın be.
Kaptan sen sucuğu mucuğu pastırmayı kaldır istiyorsan. Torbalara koy. Masayı boşaltmış olalım.
Ya oğlum dur, dur her tarafı yumurta.
Yaklaştır acı.
Nasıl kapatacağız?
Bu arada önümüze de
Alo.
Oğlum bu kokar.
baksadık iyi olur.
Buna bir torba yap.
Günaydın, günaydın abi.
Aynen torba yap. Sucuk da gitsene de.
Heh, onu dün şey yaptılar, ben Murat'a sor dedim ben. Tamam, kesilmiş olabilir. Tamam. Tamam, çok güzel. Tamam, onu hallediyoruz. Maliyetleri bekliyorum. Bir de ben birazdan senin şeyi aktaracağım. Dün akşam geç şey geldi, bir şahsa. Birazdan ileteceğim. Tamam, görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ ol abi. Sağ ol.
Kapatıyorum ocağı.
Oldu mu?
Bak bir, bir daha karıştır istersen.
Bence kapat. Bunu tahtanın üstüne koyalım.
Çöpü alın. Bence tahtayı bir bezin üstüne koyalım.
Bunları yıkayacağız ya.
Al al sen buradan.
Nereye alayım?
Tahtayı al oraya. Bezin üstüne koyacağım bunu.
Dur şunu, şunu dolaba atalım aga.
Şu sıcak da.
Şunu da kaldıralım.
Tamam koyuyorsun. Şu dolaba aga. Yumurtaları da dolaba.
Başka var mı dolaba?
Bunları lan dışarı şuraya koyuvereyim mi? Bir yere.
Neyi?
Onları torbaya koyalım.
Koyma koyma dışarı.
Migros torbası vereyim. Torbaya koyalım.
Koyma dışarı hiç. Şöyle dur. Islak mendil nerede? Ver şu tripiyi.
Kafasını alsan en son bir daha su ıslatmadan.
Aynen öyle.
Servis tabaklarını.
Herifler bizi geçiyor ha. Yetiştiler.
Ne?
Yok be ya.
Bir de aşağıda o ya. Şunu bir al.
Çatal bıçak yeri var mı burada?
Yok. Yatırır da şuraya gitsin ya.
Düşer ya, kayıyor ya. Şunu da birlikte şunu da birlikte koyacağım ben.
Al bunu da al kaptan. Bunun da işi bitti.
İşte bak şey yapılabilir. Şu üstler var ya, köşeler.
Bravo.
Şu köşe, şu köşe, raf gibi bir şeyler yapılabilir.
Şurası o.
Oraya. Ufaktan bir raf.
Hadi oturun beyler.
Hadi oturduk.
Fileler takarsın karşıya.
He?
Ekmek vereyim mi? Ekmek yer misiniz?
Ekmek, evet orada ekmek.
Bazlama mı normal mi?
Nasıl?
Bazlama mı normal mi?
Normal, normal yeriz ya.
Normal ekmek taze hala.
Tamam.
Bazlama yiyeceğim misin?
Bilmiyorum, fark etmez. Ekmek yiyelim istiyorsanız ya.
Koy dursun ya. Abi tabak, şuna tabakları koyuver.
Tabaklık bir durum yok.
Ha.
Koymayalım mı tabağa?
Yani siz yetişemez koy. Çekebilirsiniz daha.
Ya da plastik yiyeceğiz ya, olur.
He?
Çek, çek abi çek.
Fark etmez, olur olur. Oradan da olur. Tabağı koy.
Biraz daha yaklaş böyle sen.
Tamam. Al. Tabakları kaldıralım.
Oo, bardaklar.
Kaptan sana bu tarafa kay.
He?
Böyle kay.
Tamam.
Ve arada önümüze de bakalım.
Evet, arada önümüze de bakalım da.
Ben bakıyorum ama bulutlar gözüküyor. Açtınız. Kars peyniri. Tabii peyniri falan yemeye tabak lazım. İsteyen olursa tabak verin.
Bu seninki ne?
Bakalım kim nasıl yiyor. Durduruyorum kaydı.